Demirağlarla ana yurdu dört baştan kurma çabasıyla tarihte ilk adımları atmış, uçak fabrikaları kurmuş, ülkesi için her türlü yeniliğe öncülük etmiş bir isim. İş adamı Nuri Demirağ. Gelin şimdi Nuri Demirağ'ı yakından tanıyalım. 1886 Sivas'ta dünyaya gelen Nuri Demirağ, 3 yaşındayken babasını kaybetmiş ve annesi tarafından yetiştirilmişti. Okul hayatı boyunca başarısıyla konuşulmuş, iş hayatına da kıvrak zekasıyla erken yaşta atılmıştı. Türkiye'de ilk uçak fabrikasının kuruluşu, ilk sigara kağıdı üretimi, ilk yerli paraşüt üretimi gibi ilkleri gerçekleştiren, İstanbul Boğazı üzerine köprü yapılması, Keban'a büyük bir baraj yapılması düşüncelerini ilk kez gündeme getiren kişidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi olan Milli Kalkınma Partisi'nin kurucusudur. Kurtuluş Savaşı'ndan bağımsız bir devlet olarak çıkan Türkiye Cumhuriyeti, ülkenin ulaşım sorununa demiryolları ile el atmıştı. Amaç en kısa sürede demiryolu ağını genişletmekti. 1926'da Samsun-Sivas demiryolu yapımını üstlenen Fransız şirketi işi bırakınca ilk etapta yapılacak 7 kilometrelik kısım için açılan ihaleye giren Nuri Demirağ çok düşük bir fiyat vererek ihaleyi aldı. Türkiye'ye birçok ilkleri yaşatan Nuri Demirağ, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İnşaatı'nın ilk müteahhitlerindendi. Başarılarından ötürü 1934 yılında Atatürk kendisine ve kardeşi Abdurrahman Naci Bey'e Demirağ soyadını verdi. Devrin en zengin iş adamı olan Demirağ, 1936 yılında uçak fabrikasını kurma girişimine başladı. O yıllarda ordunun uçak ihtiyacı halktan ve zengin iş adamlarından toplanan bağışlarla karşılanmaktaydı. İlk deneme uçuşları için Demirağ, Yeşilköy'deki Elmaspaşa çiftliğini satın alarak uçak sahası ve uçak tamir atölyesi yapılmasını sağladı. Uçuş sahası yakın zamana kadar hizmet veren İstanbul Atatürk Havalimanı'ydı. Pilot yetiştirmek içinse pistin bulunduğu arazide Gök Okulu kuruldu. Okul 1943'e kadar 290 pilot mezun verdi. Uçak fabrikasında üretilecek uçak ve planörlerin planını Türkiye'nin ilk uçak mühendislerinden Selahattin Reşit Alan çizdi. 1936'da ilk tek motorlu uçak üretildi. 1938'de çift motorlu 6 kişilik ilk yolcu uçağı yapıldı. 1938'de ilk uçak siparişini Türk Hava Kurumu verdi. 1939'da Nuri Demirağ havacılık alanındaki çalışmalarına Türkiye'nin ilk yerli paraşüt üretimini yaparak devam etti. 1941'de tamamen Türk yapımı olan ilk uçak İstanbul'dan Divriğe uçtuğunda uçuşun pilotu Nuri Demirağ'ın oğlu Galip Demirağ'dı. Galip Demirağ Gökokulu'nun ilk mezunlarındandı. 1938'de Selahattin Reşit Alan uçağıyla uçuşun inişini yaparken çevredeki hayvanlar havaalanına girmesin diye daha önceden açılmış hendeyi göremedi ve buraya düştü. Selahattin Reşit Alan bu kazadan sağ kurtulamadı. Üstelik Türk Hava Kurumu siparişini iptal etti. Nuri Demirağ sipariş iptalinin üzerinden Türk Hava Kurumu'nu mahkemeye verdi. Ancak mahkeme Türk Hava Kurumu'nun lehine sonuçlandı. Uçakların yurt dışına satılmaması konusunda kanun çıkartıldı. Sipariş alamayan fabrika 1950'lerde kapatıldı. Elde kalmış bütün uçaklar hurdacıya satılmak durumunda kaldı. Nuri Demirağ'ın bu olaydan dolayı üzüntüsü yıllar boyunca sürdü. Şeker hastası olan Nuri Demirağ 13 Kasım 1957'de İstanbul'da hayatını kaybetti.
Ülkesi için her türlü yeniliğe öncülük eden iş adamı Nuri Demirağ, tarihte Demirağlarla anayurdu dört baştan kurma çabasıyla ilk adımları atan, uçak fabrikaları kuran isim olarak hafızalara kazındı.